Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 21 Haziran 2025 Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Polisan marka kuars tavan boyası 17,5 kilogram 499 lira. Kuars iç cephe boyası kumsal beji marjinal gri 10 kilogram 399 lira. Promer merdiven 4+1 749 lira. High-Tech yapıştırıcı 149 lira. Akrilik mastik 40 lira. MDF kit hızlı yapıştırıcı 60 lira. Genel amaçlı silikon 70 lira. Çok amaçlı plastik metal epoksi macun 40 lira. Çok amaçlı yağlayıcı sprey 50 lira. Sprey vernik, boya sökücü sprey adet fiyatları 40 lira. Sprey boya altın, bronz, gümüş adet fiyatları 75 lira. Sprey boya siyah, beyaz, gri adet fiyatı 70 lira. Çoklu kombine anahtar 149 lira. Dörtlü tornavida seti 129 lira. Takım çantası 16 inç 179 lira. Saplı rulo 10 santim 35 lira. Plastik saplı kestirme fırça 3 numara 35 lira. Plastik saplı kestirme fırça 2 numara 25 lira. Saplı rulo 20 santim 70 lira. Plastik saplı kestirme fırça 2,5 numara 30 lira. Mega organizer 13 inç 119 lira. Şerit metre 80 lira. Fonksiyonel batarya ucu 60 lira. Duş başlığı seti 4 fonksiyonlu 75 lira. Duş başlığı seti 5 fonksiyonlu 149 lira. Fonksiyonel batarya ucu 149 lira.
Pattex Japon yapıştırıcı 40 lira. Elektrik hobi seti 70 lira. Paketleme bandı 38 lira. Kasa arkası indirimlerde Selpak Ekstra kağıt havlu 69 lira. Bingo bulaşık deterjanı 70 lira. Unibaby ıslak havlu dörtlü paket 70 lira. Ülker Albeni kurabiyem 49 lira. Sleepy Natural bebek bezi çeşitleri 89 lira.